Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Stray'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ölü şehirdeydik. 14 dakika 53 saniye oynamıştık. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Birinci bölüme büyük bilgi geldi. 20 Temmuz'da yayınlamıştım biliyorsunuz ki. İkinci bölümü. Bugün 22 Temmuz. 2 gün gecikti. Çünkü köye gitmem gerekiyordu. Bir köye gittim. Şimdi videolarımız kaldığı yerden devam edecek. Stray'ı bitireceğiz. Neden buradan almış ki chapter'ı? Biliyorsunuz buraları oynamıştık. Biraz geriden başlattı. Devam edelim. Atla. Acaba ne yapacağız? En son burada, tam burada bitirmiştik. Bakalım devam edelim. Evet. Şuraya atlayacağız. Atla bakalım. <coughs> Hala hastayım arkadaşlar, geçmedi. Bugün bir hastaneye gitmeyi düşünüyorum. Tekrar yukarı çıktık. Bizim işimiz aşağıda Stray. İn aşağı. Bu arada arkadaşlar Stray diyorum ama adı Stray değil galiba. Hikayesini okudum oyunun. Bu Stray oyun yapımcılarının Fransa'da bulmuş olduğu bir kediymiş. Oyun hatta sesler o kedinin sesleriymiş. Gerçekten o kedinin görüntüsünü uyarlamışlar oyuna. Ve sanal hayata uyarlamışlar. Bakalım gerçeklikle bir alakası yok. Değişik bir hikaye. İnsanlık yok mu oldu? Yoksa gelecekte mi yaşıyoruz? Robotlar mı aldı, dünyayı devraldı? Hiç bilmiyoruz. Şu an oynuyoruz ama neler olacak bakalım oynayarak göreceğiz. Hayır hayır hayır, tekrar düşme, tekrar düşme. Korktum. Bu Stray de ne şanssız çıktı ya. Adı Stray olmayabilir ama ben Stray demeye alıştım birinci bölümde de. Adına Stray diyelim. Atla. Yukarı atlamamız lazım bizim. Nasıl atlayacağız? Şuraya çıkabiliyoruz. <coughs> Şu yukarı atlama tuşu falan yok mu? Şu anlık yok. Şu an burada biraz sıkıştık. Ha, buraya atlayacağız. Güzel. Atla. Tamam. Şu an bu ölü şehir büyük ihtimalle terk edilmiş bir şehir. Ama acaba başka şehirlerde insanlar yaşıyor mu? Orası çok karışık. Oynayarak öğreneceğiz.
Buraya zıplayacağız. Buraya. Bunu yıkacağız. Bayağı uzun. Evet. Atladık. Şuradan şuraya atlayacağız. Atlayalım bakalım. Ya şu yaratıklar da bayağı beni korkutuyor. Acaba Stray'e bir şey yapacaklar mı? Geçenki bölüm bayağı kaçmıştık onlardan. Acaba arkadaşlarımız nereye gitti? Onları da çok merak ediyorum. Aklımda çok soru var. Bu soruları oynayarak yanıtlayacağız. Arkadaşlar beğendiyseniz aşağıdan beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacımız var hepimizin. Abone olun. Aşağıda bir like bırakın. Buraya git diyor. Tamam gidelim. Şuraya zıpla. Ha, tamam. Oyunda bayağı parkur mantığı var. Şuraya kırılacak. Acaba şu robotlar ne ya? Hepsi ölmüş. Şuradan geçeriz biz. <coughs> Devam edelim. Aa, geçenki bölüm kovayla kırdığımız şeylerden biri. Aa, bozduk. Bırak. O bize lazım olabilir. Alalım, elimizde dursun. Yok, zıplayamıyoruz. Bunu takınca çalışıyor. Tamam, bunu çekelim. Tamam, bozuldu. Aa, zıplayabiliyormuşuz oradan. Bırak. Ya da bırakma, lazım olur belki. Alamıyoruz, tamam, lazım olmayacak. Daire. Bak bu çok daha fazla daireye girdik ama hiçbiri de daire diye isimlendirmedi. Eğer burada daire diye isimlendiriyorsa bu dairede bir şeyler olacak. Bu dairede bir şeyler olacak.
Yardım gerek mi? Stray dur, ne yapıyorsun oğlum? Neye yardım gerek? Kime yardım gerek oğlum? Evet, bir şeyler olacağını demiştim. <coughs> Yardım gerek. Bugüne kadar ne kadar ekran gördüysek beni takip et yazıyordu ama bunda yardım gerek yazıyor. Bozuk veri, yardım gerek. Ne oldu lan? Kapıdan gir, aç. Güvenli bölge bul. Bura ne lan? <coughs> Bunların hepsini açmamız gerekiyor büyük ihtimalle. Sökelim, oraya yerleştirelim. Orayı da bozduk. Yerleştir. Bir tane daha lazım. Keşke oradakini alsaydık, lazım olacağını hissetmiştim. Burada başka yok değil mi? Oyun ta bizi oraya götürme. Lütfen. Tamam, gitmemize gerek yokmuş. Atla. Bunu da yerleştirdik. Ne olacak şimdi? <coughs> Yok artık. La kedi başımıza gizli kapı açtık ya lan. What? Dayı bu ne? Oğlum bak bir şey yapma ha. Bu canlanacak şimdi. Ha, canlanmadı. Buradan devam. Stray yürü. Ana bu herife biz kafa takacağız değil mi? Resimde gördüğünüz üzere bu ne, kalp mi ne? Biz şu elemana takacağız bunu.
Dayı ben sana takacağım bunu. Aa, bunun üstüne zıplıyoruz. Takamıyoruz. La ben de X'i görünce takacağız zannettim ya. E nereye gidiyoruz biz? Bunu canlandırmayacaksak. Bırakma, lazım olacak bu bize. Ne var oğlum bunda? Lazım olacak, alacağız bunu. Bu ne ki ya? Bunu bir yere mi takacağız? La kafayı söktük. Allah Allah. Bulamıyorum. Delireceğim. Ne yapacağız oğlum biz bu kafayı? Aa dur, şurada bir şey var. La oyun bir şey söyle la. Devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk failimizi aldık. <laughs> Oyun, sen benimle oyun mu oynuyorsun? Lan ne yapacağız bu elimizdekini? Nereye gideceğiz oğlum? Burada bir şey yok. Ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Kapı açık değil ki. Dur şunu indirelim. Dur bu şey bize burada yaramayacak. Şurada yarayacak. Bayağı fail olduk ama kusura bakmayın. Lan yoksa kafamıza bir şey mi takacağız? Fragmanda çünkü öyle bir şey vardı. Bu ne? B12. Aha, robot yaptık kendimize. <coughs> La Stray ne yaptın, adam öldürdün ya.
Ölme. Kalk lan. Tamam uyandı. Sakin. İşe yaradı, özgürüm. Teşekkürler. Kameralarıma inanamıyorum. Ölü şehirde bir kedi. Burası ölü şehirmiş. Belleğim bozulmuş. Elektronik şebekede mahsur kalmış. Burada yaşayan bir bilgin varmış. Onun için çalışıyormuş. Tamam, sana B12 diyeceğiz artık. Evet biliyorum. Tamam gel. Halledersin, bana niye söylüyorsun? Aa, üzerimize bir şey taktık. Sen nasıl bir yürüyüş oğlum o? <coughs> Allah Allah. Elektronik bir kediye dönüştük. İçinde bir disk var. İki tane de anahtar var. Tamam. Envanterde başka bir şey yok zaten. Evet. Tamam çıkalım. Ne dedim? Bu daireden bir şeyler çıkacak demiştim. Çünkü bir sürü daireye girdik ve hepsinde hiçbirinde daire diye isimlendirmedi ama burada yeni bir chapter açmıştı. Mühendislik diploması asistanlığını yaptığım bilgine ait. Tamam gidelim. Bizim şuraya atlamamız imkansız mı? Stray. Atlasana. Demek ki buradan çıkamıyoruz.
Kapıyı açtık. Güzel. Oo, fener açtı bizimki. Arkadaşlar bu Stray'e bir ad verelim mi? Eğer istiyorsanız aşağı alt yazabilirsiniz. Hem Stray'e hem de şu küçük robota ad verebiliriz istiyorsanız. Aşağıya yazarsanız adını ben de o öyle bahsederim ama sayı kodu diyor. Şu an sallıyorum. La sayı kodunu nereden bileyim ben? Işık fener. Kode 3748 oyun bulmaca oyununa döndü. Bir korku oyunu 7 1 37 84 değil miydi bu? 37 48'miş. 84 ne alaka? <coughs> Acaba bilgi ne olmuş ki? Vay, şuraya bak diyor. Atlayalım. Yukarı çıkmamız gerek diyordu bu. Çok tatlı değil misin lan sen? Oğlum ne olmuş lan buralara? Bu yavaş yavaş bir şeyler hatırlayacak. Bu robot yavaş yavaş bir şeyler hatırlayacak gibi geliyor bana. Evet, böyle böyle yeni anılar kurtaracağız. Ve dış dünyaya ait yeni bilgiler toplayacağız. Neler olduğunu öğreneceğiz. Burası neden ölmüş? Neden ölü şehir olmuş? Bunların hepsini bu küçük robotumuz biliyor büyük ihtimalle. Ve bize de söyleyecek.
Acaba biz arkadaşlarımızı bulabilecek miyiz? Bu arada da 18 dakika olmuş. Bu bölüm biraz uzun olsun. Aa, şu canavarlar. Küçük küçük robotlar. Bizi takip mi edeceksiniz? Evet. Lan. Evet. Hadi. Evet, ilk defa insana benzeyen bir şey görüyoruz. Canlı. Evet, robotlardan. Varoşlar. Oğlum varoşlar ne lan? Şu bize zarar verecek mi bilmiyorum ama robot. Kaç. Kaç. Ne oldu lan? Biliyorum, biraz heyecanlı yerde bıraktım. Ya da devam edelim. Bırakacaktım ama bölümü. Vazgeçtim. Dayı sen benden niye korktun ki ya? Neyse arkadaşlar, bitirelim. Çok uzun olmasın. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun. Sizi çok seviyorum. Bunu da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.